Merhabalar dostlar, grafiğe geçmeden önceki zaten grafikte çok da fazla söylenecek bir şey yok. Hemen hissemize bakalım nedir ne değildir haberimize. Arkadaşlar haber sabahleyin beş Mayıs iki bin yirmi beş sabahleyin seans açılmadan geldi. Kamu aydınlatma platformuna. Kamu aydınlatma platformu pay alım satım bildirimi şeklinde. Peki haber bize ne diyor? iki Mayıs iki bin yirmi beş yani arkadaşlar Cuma günü Turex Turizm Taşımacılık A Ş payları ilgili olarak kırk üç lira seksen altı kuruş. Bakın arkadaşlar önemli, Cuma günü kırk üç lira seksen altı kuruştan üç milyon T L toplam nominal tutarlı yani üç milyon adet tarafımca satış gerçekleştirmiştir diyor. Diyen kim? Atilla Ersan. Biliyorsunuz arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bir Mayıs'tan önceki otuz Nisan'da yine satış gerçekleştirmişti. Ha ben olsam satar mıyım arkadaşlar? Yani o grafiği biraz sonra göstereceğim. Ben olsam ben de satarım arkadaşlar. Acaba yükselişin sonu mu diye düşünüyorum. Çünkü satanlar arkadaşlar senin benim gibi garibanlar değil. Satanlar ağa babalar. Adamın yüz kırk altı milyon lotu varmış. yüz kırk üç milyona düşürmüş. Ne olacak ki arkadaşlar? Devede kulak, bunlar da maşallah diyelim. Peki bakalım arkadaşlar gerçekten satılabilecek nitelikte mi? Bakın kırk üç lira seksen altı kuruş tam şurada bir yerde satmış. Adam buradan satmamış arkadaşlar. Yükselmiş yükselmiş buradan satmış. Acaba vardır bu bildiği diye sormak lazım. Yani niye satıyor ki madem çok yükseleceğine emin ki zaten bayağı yükselmiş. Yani baktığımız zaman şöyle arkadaşlar Mart'tan beri yaklaşık olarak Mart'ın başı iki buçuk üç kat artmış gözüken bir hisseden bahsediyoruz. Dediğim gibi acaba yükselişin sonu mu geliyor ama buradaki hacim arkadaşlar enteresan, gayet güzel, çok ciddi bir hacim var gözüküyor. Yani esas bu hacim olmayaydı ben daha fazla tepe taklak olma ihtimali var diye düşünürken şu anda sadece düzeltme yapma ihtimali biraz daha ağır mı basar? Çünkü diyorum ya arkadaşlar satanlar büyük ağa babalar gibi gözüküyor. Babasının hayrına da satmıyordur büyük ihtimalle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.